Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Hazreti Yahya, Kur'an'da hangi sıfatlarla anılmaktadır? İslam devlet yönetiminde kamu malına zarar vermek nasıl değerlendirilir? İslam'da yemek sırasında içki içmek nasıl değerlendirilir? İslam'da tesettürlü olmanın toplumsal hayatta nasıl bir etkisi vardır? Yemin edilmesi gereken durumlar nelerdir? İslam'da kamu hizmetlerinde adaletli uygulamalar nasıl sağlanır? İslam'da oruç tutarken ne yapılmamalıdır? İslam'da başkalarına zarar vermeden yaşamak hangi kavramla ifade edilir? Hz. Muhammed hangi şehirde doğmuştur? Hazreti Musa'ya verilen en büyük kitap hangisidir? Fıkıh ilminde kıy nedir? İslam'da çocukların eğitiminde hangi tutumlar önerilir?
Fetva verme sürecinde yapay zeka kullanıldığında hangi etik sorunlar ortaya çıkabilir? Oruç, hangi durumlarda bozulur? Mikrofinans kuruluşları İslam toplumlarında hangi alanlarda faaliyet göstermelidir? Hazreti Harun'un en bilinen özelliği nedir? İslam'da doğruluk hangi kavramla eşdeğer kabul edilir? İslam'da sanal dünyada dini eğitim almak nasıl değerlendirilir? Peygamber Efendimiz, misafirlere ne kadar süre ikramda bulunurdu? İslam'da başkalarının dijital bilgilerinin izinsiz paylaşılımı nasıl değerlendirilir? Namazın farzlarından biri nedir? İslam'da hoşgörü, hangi davranış biçimleriyle desteklenir? Kur'an'da istişareye, şuraya, vurgu yapan ayet hangi surede geçer? İslam'a göre bir kişi, organ bağışı yaparak sadaka sevabı alabilir mi?
İslam'da toplumsal düzeni sağlamak için hangi ilkeye önem verilmelidir? İslam'da doğruluk, hangi tür kötülüklerin önüne geçilmesine yardımcı olur? Down sendromlu bireylere İslam'da nasıl bir eğitim verilmelidir? Hz. Muhammed, hangi mucizesinde dua ile rüzgarı kontrol etmiştir? İslam'da toplumun çevreye karşı sorumluluğu nasıl belirlenmiştir? El-Mütekebbir, ismi Allah'ın hangi sıfatını anlatır? İslam'da bireylerin toplumsal hakları nasıl korunur? İslam'da iman, kişisel bir değer midir? Hazreti Davud'a verilen kitap nedir? Tevazu sahibi bir insan hangi özelliklere sahip olur? Hazreti Harun'un en büyük başarısı nedir? Sosyal medyada iftira atmak İslam'a göre nasıl bir davranıştır?
Kur'an-ı Kerim'de doğanın ve çevrenin korunmuna dair hangi mesajlar vardır? Zekat, hangi mal varlıkları üzerinden verilir? Oruç, hangi ruhsal rahatsızlıkları iyileştirebilir? İslam, hangi hakların korunmasını umar? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.